Buluştuk. Ters yöne bindik.
Çok iyi. Gezi olsun. Anlatacak anı olsun.
Evet evet, anımız olsun bence de.
Başka hiçbir nedeni yok.
Şey, yeni karakter kilidi açıldı. Eda.
Ben. Evet.
Ne de hazırlıktan arkadaşım.
Evet. O hazırlığı geçti, ben kaldım.
Şimdi İngilizcesi benden daha iyi. Bunu da harbi inelim bu arada.
Keşke.
Ya da Karşıyaka'ya gidelim.
Alsancak'ta kaldım. Bir dahakine artık.
Evet. İnelim.
Öğrendik.
İçeriden karşıya geçeceğiz değil mi? Yine yanlış yöne binersek bu arada. Güllerim. Ay, artık derim ki yürü eve gidelim. <laughs> Gerçekten e, şey yaparım.
Nereye?
Açık kral. Biz bir inseydik. Bir kameramda bir sıkıntı var gibi sezdim ben. Orada silemedim. Aa oğlum. <laughs> Açıldık.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Şöyle yapacağız.
Yani karşıya geçip ineceğiz direkt.
Aynen aynen. Nedir yani? <laughs>
Böyle öğreniyor insan. Yanlış yapa yapa doğruyu öğreniyor.
Yanlış yapa yapa doğruyu öğreniyor. Olsun. Bak hiç zorbalamadı canım arkadaşlar. <laughs> Yargılamadım.
En azından kötü kokuyor ama.
Neredeyiz biz? Bayraklı'da. Hmm. Ama bir şey söyleyeyim. İzmir çok güzel bir yer mesela. Harbiden bir koku var.
Bazen çok kokuyor.
Kanka şurada yazıyormuş güney yönünde ya. Bayağı üzüldüm bu ara.
Boş ya, neyine üzüldün ya? Boş. Ne, ne var yani okumamız yazmamız yoksa?
<laughs> Tepeköy beş dakika. Bir de geçti Tepeköy yazıyor. Ben şöyle Tepeköy yazıyor değil.
<laughs> Değil, orası değil. Ha, o, o oraya mı gidelim? Tamam, o zaman doğru taraf.
<laughs> Bir dahakine öyle yapalım. Orası değil dediğime binelim. Taktiksel.
<laughs> Tabii.
Neyse. Biz böyle böyle ikide falan anca gideceğiz diye düşünüyorum. Sen çok aç mısın?
Yeni yeni acıkıyorum.
Ha, dersten çıktın ya, kendimi bayağı vicdan <laughs> azabı çekiyorum şu an.
Sen? Yok hayır. Ben kolay acıkan bir insan değilim. Yani acıksam da çok geç yiyorum genelde.
Tamam.
Senin yemek saatlerin kendi kafana göre gerçi senin.
Ne kendi kafana göre?
Kafana göre değil mi? Senin mutfağın yok mu çocuğum?
Yok. Ha evet öyle. Ben kafana göre deyince üniversitesel bir şey zannettim.
Evet. Ha yok. Benim mecburi.
Bayağı program var çünkü sabahtan akşama.
<laughs> Oh, doğru, onu unuttum.
Neyse. Şimdi doğru yöne bineceğiz.
Evet ve gideceğiz bu sefer.
Bu sefer Alsancak'ta görüşürüz. <laughs>
Evet hadi bakalım.
Nasıl söylerler? Alsancak'a geldim. Yürürken müzeye denk geldim. Kanka sen çok... sıfır beşte ha şurada görüyorum kendimi.
Aa,
Ay, biz şu an böyle görsem var.
Kamera varmış bu arada ama görmüyorum. Biz influencer insanlarız. Olur öyle şey.
Baksanıza yolda yürürken müzeye denk geldik.
Aa, müzik açtı. Yaşa.
Telif yeriz bundan.
Daktilo istiyorum ya. Kızım.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel duruyor bu arada.
Evet.
Delgeci gördün mü?
Evet.
Yolunuz düşerse uğrayın ha. Bu ne müzesi ki T C D'de?
Bilmem. Evet, dışında yazıyordu bakalım.
Şimdi ben buralarda sizlere çok üstünkörü gösteriyorum aslında ama tekrar tekrar videoda da çok üstünden geçeceğiz. Ee, eğer yolunuz düşerse daha ayrıntılı bakmak için gelmenizi tavsiye ederim. Ee, ama sizlere fikir olsun diye de orada ufaktan böyle bir çekim yapıp videoya eklemek istedim açıkçası.
Simirna burası. <laughs> Oğlum Simirna. Of, atamın çok güzel bir resmi var burada da. Biz az önce konuşmuştuk ya sizle. Bak. Simirna. Ben niye ses konuşuyorum bilmiyorum. Sadece biz varız müzede. Ee, ikimiz de video fotoğraf çekiyoruz full. Çünkü çok etkilendik. Şu an dert tası anlatıyorum. Ee, doğru yerde indik şimdi bu arada. Alsancak'a geldiğimizi anlatmama gerek yok. Gerçekten çok etkileyici. Yolunuz düşer, düşerse garın karşısına araya girmeyin. Bu tarafa <laughs> doğru yürüyün.
Evet, direkt dışında tren şey, trenler falan vardı.
Gelin. Aynen aynen. T C D'de yazıyor zaten.
Evet.
Anlarsınız, görürsünüz.
Evet, çok güzel.
Gerçekten gelin. Bak plansız her yer atam dolu.
Her yerde atam var.
Evet. <laughs> Bir layık atak şeklinde geziyoruz biz.
Çok güzel.
E, çok güzel, bayağı güzel. Araya yani adım başına çok güzel.
Ama çok güzel.
Biz bayağı etkilendik. Küllükler falan her şey tek tek o zamana ait falan.
Evet. Tükürme şeyi kutusu gibi bir şey var galiba.
Evet.
O galiba öyle bir şey.
Onu bir aşağıdaki adama soralım bu arada. Ben çok merak ettim onu.
Evet, soralım. Ben de merak ettim.
O kadar şans eseri gideceğimiz mekanın bak, hayat sürprizlerle dolu. Atam bizi çağırdı.
Evet, ıslak imzası var.
Gidiyor muyuz? Ay evet, ıslak imzasını gördük adamın. Direkt belgede.
Çok güzel.
Bizim şeyler heyecan.
Oturup ağlamaya başladım.
Oturamazsın kanka. Şimdi gidiyoruz. Çok güzel şu tükürük şeyini soracağım ama merak ettim. Olur. Olabilir. Baksanıza adama. Hemen koymuşlar buraya. Evet, sizlere bir araya verdik çünkü yemek yedik. Bir de benim telefonum şarj etti.
Yemek arası. <laughs> Evet.
Yemek arası. Bak bir şey söyleyeceğim.
Hepimiz.
Buradan bahsediyordum sana. Senin ilgini çekiyor ya. Bu ne abi?
Evet, çok severim.
Çince mi? Kore.
Kore.
Ay, benim şey...
Korece. Korece şarkı çalıyor.
<laughs> Küpeler.
Benim ilgi alanları.
İlgi alanları. Kore tayfa Eda'yı takip edebilir.
Ne? Ne?
Kore tayfa Eda'yı takip edebilir dedim.
<laughs> Evet, bekliyoruz.
Dur deniz. Of of çok seviyorum.
Saçlarının uçuşması çok mutluluk verici bir şey ya.
Bir kordonsal yürüyüş.
Of.
Dur ağzım. Sağıma soluma bakacağım derken ağzıma girdi bütün saçım. Dın dın dırın. Bak yıllardır Foça'ya gidiyorum geliyorum. Yani yıllardır deniz görüyorum ama yok abi. Bir aşkım var denize karşı. Of. Ay şaka. Gözükmüyor ki tam. Yok yani bu, bu aşkımı aşamayacağım ben hiçbir zaman ya. Kara sevda bu.
Ben çok sevmem bu arada. Sahil kenarı.
Ne?
Sahil kenarına yürüyelim dedim de çok sevmem.
Ah!
Yani deniz çok sevmem.
Burası zaten bisiklet yolu. Ya buradan yürüyeceğiz ya şeye çömeceğiz. Neydi onun ismi? Çimlere.
Çimlere ama bir şeyler almadık.
Çömelim.
Ama biraz oturalım, olmadı alır geri gel.
Bence biraz yürüyelim abi. Benim midem.
Olur olur.
Değil mi?
Sen ay, bacağın şey oluyor diye yürümeyi tercih ediyorsun.
Ya. Görüyor musunuz? Bir kere söyledim. <laughs> Bak, ne yapalım?
Hadi o zaman.
Ne tarafa doğru?
Yürüyelim ya. Benim de şey biraz göbeğim.
<laughs>
Kedi sevdin ya. Annem diyor ki kedi niye seviyor?
Sen kedi alerjin mi var?
Evet, hayvan tüyleri <laughs> alerjim var.
Ay <laughs> şey, benim de var yüzde yüzün üstünde. Ama ben yokmuş gibi davranıyorum ve kedi seviyorum.
Neyi olur yiyeceğiz mesela?
Ha?
Neyi olur?
Huzur evi gibi bir ortam var. Neyse. Biz, biz anlık bir kararla
Karşıyaka'ya gidiyoruz.
vapura binmeye karar verdik. Ee, neden olmasın, evet.
Niye olmaz?
Ben bir de sürekli kendime baktığım için şaşı çıkıyorum bak fark ettiysen.
Evet, kamera oldu ben de gel.
Şuraya bak. Allah bir şey buranın ışığı çok güzelmiş.
Kendimiz daha önemliyiz.
Bayıldım. Ben hiç vapurda gibi hissetmiyorum ama kendimi.
Dur fotoğraf çekeceğim.
Tamam, sen fotoğraf çek, ben açıklıyorum. Biz şimdi bir anda yürürken deniz kenarında vapurları gördük. Hemen influence olduk. Dedik ki aa vapura mı binsek? Vapura binmeye karar verdik. Bu arada bu videoda yanımda Eda varken ona da teşekkür edeyim. Kendisi olmasaydı videoyu çekmezdim. Gol girl.
Her şey her şey sizin için.
Şey var ya, triplere giriyor.
Niye sadece ses bizden çıkıyor? Niye insanlar konuşmuyor bu arada?
Evet. Kırıcı yani. O kadar insan vardı bu arada. Çok az kişi var gibi gözüküyor şu an.
Evet, biz bin kişi geldik el ele.
Evet.
Binin abartı ama. Ama yiyeceğim.
Çaktırma çaktırma.
Evet.
Bin kişi gibi.
Böyleyiz. Ama çok güzel bak.
Buradan fotoğrafını çek.
Şey, thumbnail.
Fotoğraf çek.
Öyle. Hava düşündüğümüzden şu an ısındı. Bence.
Ama <laughs> cümle.
Allah.
Evet, sıcak şu an bana vurduğu için bu tarafım yanıyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Biz yemek yedim. Of ya onların keşke fotoğrafını falan çekseydin sen.
Evet.
Telefonum şarjdaydı.
Ben direkt yemeğe daldım ama çok güzel gözüktü.
Evet. Ama benim de hiç aklıma gelmedi ki o direkt
Evet. Çok güzel gözüktü.
öneri. Ee, Rasa.
Neydi adı? Evet, reklam yok.
Rasako. <laughs> Reklam değildir. Oğlum cennetten yemek. Şey, güneşte bizim gözlerimiz mavi oluyor. <laughs> Çok kötü. Ee, Rasako. Gittik, memnun kaldık. Biraz bence öğrenci için üst seviye kalıyor fiyatları.
Evet, bir tık. Bir tık değil, bayağı.
Yani ben her hafta gitmem yani. Ekstra.
Gidilmez. Aynen.
Mesela biz bir ayı okulda çıkardığımızın kutlaması <laughs> olarak gittik.
Aynen.
Bence gayet güzeldi.
Yani. Arada bir gidilir yani, o kadar da değil.
Arada gidilir evet.
Evet.
Bir ayda bir. Yılda.
K Y K yemeklerine iki üç gün katlanın çıkar. <laughs> Çıkar bu arada.
Öyle. Ama işte doğru diyorsun.
Bak dışarıda makarna yüz yetmiş beş lira bizim kampüste en azından düşünürsen.
Şölende mi?
Ee, Şölen'de galiba. Hayır bilmiyorum. Nereden yediğimi bilmiyorum. Hepsi yan yana. İsimlerine bak. <laughs>
Sizin yakındaki böyle dönüyorsun.
Evet. Sıralı olan. Migros'un orada sıralı var ya.
Tam Migros'un oraya ben hiç gitmiyorum ya.
Aynen.
Tamam.
Orada var yüz yetmiş beş lira en az. İki gün yesen üç yüz elli.
<laughs> İçeceği çıkar.
Hayır.
Kanka. Hayır içecek. Çıtır. Neydi? Çıtır tavuk burger miydi?
Bir gün daha ye. Bir gün derken <laughs> üç olsun. Kaç dedik? üç yüz elli, yüz yetmiş beş, dört yüz elli, beş yüz yirmi beş.
dört yüz yirmi beş.
Evet. Dur dur çık. İçecek de içecek.
Bir saniye, kaçta kaçı topladı?
yüz yetmiş beş çarpı üç değil mi?
<laughs>
beş yüz yirmi beş işte.
dört yüz yirmi beş. Allah'tan iyi bir puan yaptı. <laughs> Yoksa insanlar matematiğimi ikna edemem. Neyse, eşit ağırlıkçıydım ben zaten. Düşün.
Ben sayısal bana niye güvenmedin? Beni niye sevmedin? Güldükçe daha çok yanıyorum.
<laughs> Sıcak, biz bir de direkt burada. Hani şurada iki denizi göreceğiz diye.
Kör oldum bakamıyorum.
<laughs> Niye bu tarafa oturmadın?
Ne bileyim orada da değil. Yok burası ışık vuruyor diye güzel geldi bence gözümüze de.
<laughs> Yanacağımızı.
Gözümüze pek de güzel gelmiyor şu an.
Ama gözlerimiz mavi oluyor güneşte. Bunu tekrar <laughs> bunu tekrar söylemek istiyorum.
Aynen bak.
Tamam öyle yani. Ben biraz denizde çekeyim de az şey olsun. Ee, estetik.
İğrenç şakalardan sonra gerekli.
<laughs> Dur bir dakika. beş yüz yirmi beş <laughs> lirayı biriktirdiniz mi? Ne kadar da acaba? Bu arada bence fiyatlar o kadar kötü değildi. Çok iyi bir pahalıydı ama burger'ı düşün.
Pahalıydı kanka, yalan söyleme.
Yediğimizi düşün.
Yine de pahalı. Ben Eskişehir'de çok daha uygun alıyorum.
Ama iki yüz liraya
Vallahi <laughs> arkadaşlar Eskişehir tam bir öğrenci yeri.
Eskişehir.
Eskişehir.
Hayır, ben öğrenci şehri değil demiyorum. Bak, ona bakarsan Bornova da ucuz birçok şeyde.
Evet ama işte tat lezzet ben orayla karşılaştırıyorum.
Alsancak.
Eskişehir'de olan okuyan varsa Pino'dan yiyesin. Çok güzel.
Gezi kanalına.
<laughs>
Yemek.
Abi bak dört yüz liraya menü yiyorsun. Çok da güzel.
Biz ne yedik menü? Hamburger, patates.
Doğru, patates de vardı. Çok pardon, o zaman olur. <laughs> O zaman olur var.
Okey. Biz bu arada geldik. Ben deniz çekene kadar.
Ah, hadi çek, ben de kendimi çekecek.
<laughs> Off dur. Ama kendimi çek. Oo.
Kanka netli. Oha güzel gözüküyor şu an. Düz sütün umurumda değil baba.
Mutluluktan ölüyorum. Of gerçekten. Of ne, bende tişört var diye ben sana. <laughs> Of. Metro yok burada. İzban. Ya o gözükmüyor. İzban yavrum burası. Oh. Of yoruldum.
Burada hayalindeki kurduğumuz videoyu çekemiyoruz çünkü e, öteki masayı toparlamaya geliyorlar.
Biz İzban'dayız. Geri dönüyoruz.
Evet, gidiyoruz.
Hemen bir saat gösterme.
on sekiz kırk altı.
Altı.
Oha.
Yedi olmuş neredeyse.
yedi olmuş saat.
Yediye çeyrek var. Altı vagona denk geldiğimiz için şu an iç içeyiz.
Çok iyi, çok iyi. Saat de müthiş.
Daha metroya gideceğiz. Aa deniz.
Ne?
Niye bu kadar sorguladım bunu? Deniz mi? Ne alaka?
Ama vapurla Alsancak'tan Karşıyaka geçti şey alt deniz. Neyse. Hadi görüşürüz de.
Gün, evet gün bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Bugünümüz bu kadardı.
Yoruldum.
Evet. Dinleneceğiz artık. Yatmak istiyorum.
Ben de uyumak istiyorum.
Susadım bir de.
<laughs>
Bugün suyla ilgili bir imtihansal.
Oğlum ışık o kadar çirkin ki.
Korkunç.